Merhaba arkadaşlar. Excel ipuçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz şimdi de biçimlendirme için ipuçlarına bakalım. Ee, normalde şöyle bir örnek verelim. Burada ürün adı bakın yazılmış. Görüyorsunuz ama yazarken e, markası unutulmuş. Yani şey olabilir. Ya bunun mesela markası işte Samsung olacaktı. Unutulmuş. Şimdi e, buraya marka yazmanız gerekiyor. Bunlardan, hücrelerden belki beş bin tane hücre var. En kısa yoldan nasıl markayı eklersiniz? Bakın burada e, yaptığımız şey hücre, hücre veya hücreleri biçimlendirmek. Yani e, değer değiştirmiyorsunuz. Ancak kullanıcıya biçimlendirir şekilde görünüyor. Siz e, yani hücreye tıkladığınız zaman gerçek değeri göreceksiniz. Ama size yansıyan görüntü daha farklı olacak ve çıktı aldığınız zaman da normal alırsınız. E, biçimlendirilmiş biçimde. Bakın ne yapıyorum? Seçiyorum. Neyi? Biçimlendireceğim yeri seçtim. Amacımız neydi? E, bu e, ürünün başına markasını ekleyeceğiz. Yani Samsung ekleyeceğim. Hepsinde Samsung olacak. Bizim biçim verirken kullandığımız e, jokerimiz e, add işareti. Bakın ne yapıyorum kısaca. Sağ tuşa basıyoruz. Siz belki çok kullanmış olabilirsiniz. Ne diyoruz? Hücreleri biçimlendir. Hemen buradan isteğe uyarlamış diyoruz. Normalde geneldir. Burada bizim jokerimiz add işareti. Add işareti hücre içindeki metinlerin yerini tutacaktır. Hemen ne demiştik? Ee, ürünlerin başına Samsung olacak. Bakın ne yapıyorum? Samsung yazayım. E, metinleri yazarken lütfen çift tırnak içine almaya çalışın. Boşluk bırakalım bir tane. Gerçek verimiz neydi? Add işaretiyle göstereceğiz değil mi? Onu da add, yani alt G R Q diyorum bakın. Şöyle. Bakın zaten ön izlemesi var. Hemen add'i koyduğunuz zaman e, ilk başta buzdolabı görünüyor ama hepsi için yapacak. Ön izleme yaparsanız Samsung buzdolabı görünecek. Tamam. Ama hepsi için görünecek tabii ki. Tamam diyorum, bakıyorsunuz. Gördünüz mü? Yani hepsinin başına Samsung oldu. Ancak burada veri değişmedi bakın. Biçimlendirme yaptık. Tıklıyorum. Bakın hala buzdolabı değil mi? Yani Samsung buzdolabı yazmıyor. Ee, bir ön izleme yapalım isterseniz. Bakın çıktı alacağınız zaman normal alabilirsiniz. Tekrar emek harcamadan yazabilirsiniz. Daha sonra Ee, sayılar için özel bir jokerimiz var. Örneğin burada e, adet yazıyor on dört tane. Ben mesela buraya e, ne yazacaktım? E, işte burada belki uygun bir örnek değil ama on dört e, kilogram yazacaktım. Normal e, miktar yazarken eğer birim belirtirseniz şunun gibi yani kilogram yazayım dediğiniz anda bu hücredeki veriyi metne çevirirsiniz. Dolayısıyla tüm formüller hatalı olur. Çünkü bu metin, yani sayı değil. E, ne olmasını istiyorsunuz? Ya bu sayısal özellik kalsın, aynı zamanda kilogramla görünsün diyorsunuz anlaşılması açısından. Hemen ne yapacağız? Biçim vereceğim yeri seçiyorum. Bakın seçtim. Benzer şekilde ne yapıyoruz? Sağ tuşa bastım. Biçimlendir diyorum biliyorsunuz. Oradan da isteği uyarlanmış. Buradaki jokerimiz diyez. Diyez hücre içindeki gerçek sayının yerine geçer. Ne olacaktı? Ee, adetin sonunda kilogram olacak. Hemen ne yapıyorum bakın. Şöyle geçiyoruz. Sildim bakın. Ne yapıyoruz? Diyez koyuyorum. Diyez ekliyorum şöyle. Diyez sayının yerine geçti. Ne olması istiyorsunuz? Kilogram. Boşluk bıraktım. Çift tırnak kilogram yazdım ve çift tırnak kapattım. Gördünüz mü? Ya eklemiş oldum yani oraya. Sayısal özelliği falan değiştirmiyorum tabii ki. Sayı, sayı kalıyor. Ama görünüş olarak bakın hemen tamam diyorum. Gördünüz mü? Daha anlaşılır. Ama yukarı baktığınız zaman formül çubuğunda ne görüyorsunuz? on dört. Yani kilogram yok ve formül doğru. Etkilemiyor. Daha sonra bakın burada satış tarihi var. Tarihle ilgili bir format vermeye çalışalım. Burada hem tarihi e, aynı zamanda ne diyelim? Yani gün, hangi gün olduğunu da sizden yani öğrenmek istiyoruz. Yani şey yazsın sekiz sekiz iki bin on beş e, tire e, cumartesi yazsın veya C M T yazsın gibi. Bakın seçiyorum önce. Yine aynı şekilde seçtim. Sağ tuş hücreleri biçimlendir yaptık. Güzel. Ne yapıyoruz oradan? İsteğe uyarlamış diyorsunuz. Zaten burada e, tıklarsanız kendisi çıkıyor. Yani tarihte zaten var böyle bir şey. Görüyorsunuz bakın benzer bir şey değil mi? Hani şu çarşamba yazıyor şurada. Ama siz kendiniz de formatlayabilirsiniz. Şu şekilde örneğin ne diyorum? Ee, uzun gün yazacağım. dört tane G olsun. Ya orada olmayan bir şey yazayım. dört tane A yazacağım. Yani uzun ay değil mi? Buradaki şeyleri de söyleyeyim. Ya iki G kısa gün, üç G orta gün, dört G uzun gün. E, tam olarak yani. Tire veya slash fark etmiyor, bir şey koyabilirsiniz. Ne diyoruz? iki A kısa ay, üç A orta, dört A uzun ay gibi.
Yıl için iki Y kısa yıl, dört uzun yıl. Yanına isterseniz daha ekleyebilirsiniz. Ne diyelim? Buraya da gün demiştik. Kısa gün olsun üç G gibi. Yani bunu yani istediğiniz gibi sırasını falan değiştirebilirsiniz. Ne görmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Tamam diyorum. Burada ne görüyorsanız hepsi bakın öyle şu anda değil mi? Şu anda gördüğünüz gibi. Yani siz nasıl görmek isterseniz. Burada önemli olan G, A ve Y'nin ne işe yaradığı. Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışalım. Ayrı olarak. Bakın burada posta kodu yazmaya çalışıyorum. Posta kodu sıfır altı üç yüz yetmiş diyelim. Enter'a basıyorum. Bakın sıfır görünmüyor. Normalde görünmez zaten. Sıfırın bir değeri olmadığı için ama e, görmek isteyebilirsiniz sıfırı değil mi? O zaman şöyle yapacaksınız. Bunlardan belki birçok posta kodu olsun. Yani yazacağınız değil mi? Görünmüyor şöyle. Fazla olsun da daha rahat e, anlayın diye yazdım. Yani ne yapacağız? Posta kodlarını seçiyorum. Seçtim. Aynı şekilde sağ tuş seçili yer üzerindeyken biçimlendir diyorum. Burada olay şu. Ee, sizin normal sayınız dört e, haneli ama ben sıfır görmek için daha fazla yere ihtiyaç duyuyorum. O yüzden kendime daha fazla yer ayıracağım. Burada bahsettiğim şey jokerimiz sıfır aslında. Sıfırın amacı sayılar için yer ayırmak. Sayımız kaç basamaklı? dört. dört. Ancak ben ne yapacağım? dört değil de beş basamak ayıracağım. beş tane sıfır ekledim görüyorsunuz. Ee, fazla eklediğim için baştaki sıfır dolmadı ama görünüyor bakıyorsunuz. Yani dolmadığı halde görünüyor değil mi? Değeri yok aslında. Sayısal bir değeri yok ama sıfır görünüyor. Fazla yer ayırdığım için değil mi? Bakın gördünüz. Normal posta kodu değil mi? Ve sayısal değerde bir sorun yok. Ama bize görünen posta kodu. Şöyle bir şey belki yaptırmak isteyebilirsiniz. Örneğin ee, telefon numarası yazalım. yedi beş yüz beş yedi yüz elli kırk dört elli yedi. Yazdık diyelim numarayı. Ama bunun şöyle görünmesini istiyorsunuz. Yani cep tel diyelim. sıfır diyelim şöyle. Böyle görünmesini istiyorsunuz değil mi? Şu şekilde yani şöyle yazalım ama böyle görünsün. Bakın ne yapıyorum. Seçiyorum veya birden fazla seçiyorsunuz. Telefonu seçtik normal. Biçimlendir diyorum. Daha önce gördüğünüz gibi ne yapacağım? İsteği uyarlamıştan yer ayıracağım değil mi?
Şimdi önce ne yazmış? Ceptel yazmış iki nokta değil mi? Onu yazalım isterseniz. Cep, tel değil mi? Yazdık. Kapattık. Daha sonra bakın sıfır kaç hane görüyorsunuz? Ee, bu yedi, on, on bir hane değil mi? on bir tane sıfır ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir. Bakın gör, zaten gördünüz şöyle. Değil mi? Ama onun daha biçimli olması istiyorsunuz. Mesela parantez ekliyorum. Gördünüz şöyle şu kısımda. Hemen aldık parantezi. Biraz boşluk bıraktık. Biraz daha boşluk bıraktık şöyle. Sıfırların olduğu yere görüyorsunuz. Sayılar geldi değil mi? Daha biçimli oldu. Eğer tamam derseniz bakın benzer şekilde görünüyor. Bakın bu aslında sayı. Ama bize öyle görünmüyor. Gördüğünüz gibi daha formatlı görünüyor. Daha anlaşılır görünüyor.